Selamünaleyküm, yine bugün günlerden Mersin İdmanyurdu. Aslında bizim için her zaman Mersin İdmanyurdu ama bugünün önemi çok büyük. Çok büyük bir taraftar e, kitlesi bugün maça gidiyor. Çok önemli bir maç oynayacağız. Mersin'imizin belki de kaderini değiştirecek. İkinciliğe çıkıp ticari anlamda da Mersin'in kültürünü bir anda en üst seviyelere taşıyacak bir maç. Yomra Spor e, on üç hafta mağlup olmadan geliyor. Zor bir deplasmana geliyorlar. Lakin genç futbolculardan kurulu. üçüncü bölgede çok hızlı, süratli oyunculara sahipler. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Yine hocamızın kadro dizilişi yine belli. Sertaç, Aziz İbo, Alper Yusuf, Taygun Ömer Önder, Chris, Kaan, Bağış, Erdem ve Tunç. Yine tek santrafor çıkacak. Benim her zaman kral sohbetlerde bahsettiğim Umut Aydın'la başlaması gerekti. Ama hamle oyuncusu olarak Umut gördüğü için de çok fazla buna e, önemsemiyor ve ikinci yarılarda alıyor. E, bugün ne yapmamız lazım? Taraftarın öncelikle sahaya ısınmaya çıkarken o e, Yomra Spor'a büyük bir baskı altına alması lazım. Futbolcuların da içeride ısınırken e, muhakkak e, futbolcuları baskı altına alması lazım. E, iki bin iki yılında Darıca Gençler Birliği maçı aynı şeyi biz de yaşadık. Futbolcuları, gelen futbolcuları ısınmaya bile çıkartmadık. Çok büyük baskı altındaydılar. Zor bir maçtı ama yüzümüzün akıyla çıktık. E, işte hocamızın e, ilk on birine göre nasıl oynamalı? İleride baskıyla başlamalı. Orta sahaya kadar savunma bloğunu çekip ileride penetrasyon dediğimiz hareketli sporcularla Tunç'un da çok fazla ikinci bölgeye gelmeyerek üçüncü bölgede kalarak oradaki iki stoperi etkisiz hale getirerek arkadan gelecek Erdem ve Kaan'la çapraz ve diagonal koşularla topla buluşup e, burada bir mücadele yapması lazım. E, bu yüzden e, bu maça çok hırslı, azimli, maçı isteyen bir Mersin İdmanyurdu olarak başlamamız lazım. Hamle oyuncusu olarak eğer Umut Aydın'ı oyuna alacaksak da Umut'un e, daha çok penetrasyon dediğimiz toplu ve topsuz koşularla beraber üçüncü bölgede hareketliliğini sağlaması lazım. Yalnız e, oyuncu değişiklikleri biraz daha önce yapılmasından yanayım. Bazen hocaya hak veriyoruz. Hamle oyuncusu olarak Umut'u seçiyor ama e, burada en önemli şey sabır. Gol gelmeyebilir, gol de yiyebiliriz. Ama e, golü attıktan sonra da muhakkak ikinci golü atmamız lazım. E, geri defansı çekilmememiz lazım. Çünkü rakibin beraberlik yaradığı için muhakkak hücumda bize üstünlük sağlamaya çalışacaklar. Taraftarımız her top geldiğinde de muhteşem ıslıklarıyla rakibi abluka altına alması lazım. Bugün dediğimiz gibi şartlar ne olursa olsun her şartta bu maçı almamız lazım. yirmi bin kişi oynayacak. Futbolcu kardeşlerimize başarılar diliyorum. Futbolcu kardeşlerimizden de sabır diliyorum. Gol olsa da gol yesek de mücadeleyi sonuna kadar devam ettirsinler. Bu maçı yüzümüzün alnıyla çıkacağımızı düşünüyorum. Hocamıza biraz daha destek olalım. Rakip topla buluştuğu zaman da e, ıslıklarla bunları yapalım. Teşekkür ediyorum.